Merhaba arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz. Bu videomuzda açık öğretim liseleri coğrafya 4 dersinin soru çözümünü yapacağız. Diğer derslere de deneme sınavları soru çözümü oynatma listemizden ulaşabiliyorsunuz. Burada tüm dersler aşağı yukarı mevcut. Eksik olan dersleri de yüklemeye devam ediyoruz. Kanalımızı takipte kalın. Şimdi coğrafya 4 dersinin soru çözümüne hemen geçelim. Soru çözümünü nasıl yapacağız? Sizlerin de soru çözümüne katılabilmesi için öncelikle bizler soruları okuyacağız. Soruları okuduktan sonra soruyu çözmeniz için size 10 saniye kadar süre vereceğiz. 10 saniye sonra da sorunun doğru cevabını açıklayacağız. Bu sayede sizler de soru çözümüne katılmış olacaksınız. Dünya nüfusunun hızla artmasında en büyük etken aşağıdakilerden hangisidir? A şıkkı tarım devrimi, B şıkkı modern tıp ve sağlık koşullarının iyileşmesi, C şıkkı orman alanlarının genişlemesi, D şıkkı göç hareketlerinin azalması. sorunun doğru cevabına bakalım. B şıkkıymış bu sorunun doğru cevabı. Modern tıp ve sağlık koşullarının iyileşmesi sorunun doğru cevabı. Geçelim ikinci soruya. Alt tarafta soruların açıklamaları da olacak. Onları da okursunuz. Verdiğimiz süre size kısa geliyorsa arkadaşlar bizler soruyu okuduktan sonra sizler videoyu durdurun. Soruyu tekrardan detaylı inceledikten sonra videoyu oynatıp sorunun doğru cevabına bakabilirsiniz verdiğimiz süre kısa geliyorsa bu şekilde de yapabilirsiniz. Hemen ikinci soruyu okuyalım. Bir ülkenin nüfus piramidi arı kovanı şeklinde ise bu durum aşağıdakilerden hangisini gösterir? A şıkkı doğum oranının çok yüksek olduğunu, B şıkkı gelişmiş bir ülke olduğunu, C şıkkı genç nüfus oranının çok yüksek olduğunu, D şıkkı sağlık hizmetlerinin yetersiz olduğunu Bu sorunun doğru cevabı nedir? Gelsin bakalım. Sorunun doğru cevabı B şıkkıymış. Gelişmiş bir ülke olduğunu gösteriyormuş. Üçüncü soruyu okuyalım. 1950'li yıllarda kırsaldan kente göçün hızlanmasının en önemli nedeni aşağıdakilerden hangisidir? A şıkkı köylerde sanayileşmenin başlaması. B şıkkı tarımsal üretimin azalması. C şıkkı makineli tarıma geçişin yaygınlaşması. D şıkkı nüfus artış hızının düşmesi. Üçüncü sorunun doğru cevabı gelsin. C şıkkıymış makineli tarıma geçişin yaygınlaşması. Geçelim sıradaki soruya. Alt tarafta açıklamaları da var. Onları da okuyun arkadaşlar. Bir ülkenin gelişmişlik düzeyi hakkında çıkarım yaparken Aşağıdakilerden hangisi en belirleyici faktörlerden biridir? A şıkkı aktif nüfusun sektörel dağılımı, B şıkkı ülkenin yüz ölçümü, C şıkkı tarımsal ürün çeşitliliği, D şıkkı deniz kıyısına sahip olması. Sorunun doğru cevabı gelsin bakalım. A şıkkıymış aktif nüfusun sektörel dağılımı bir ülkenin gelişmişlik düzeyini gösteren belirleyici faktörlerdenmiş. Beşinci soruya bakalım. Toplamda 14 tane sorumuz var. Büyük gemilerin geçişine uygun olmayan dar yapısıyla daha çok küçük kuru yük gemilerinin kullandığı kanal aşağıdakilerden hangisidir? A şıkkı Süveyş kanalı, B şıkkı Panama kanalı, C şıkkı Kiel kanalı, D şıkkı Korint kanalı. Beşinci sorunun doğru cevabı nedir? Bakalım. D şıkkıymış, Korint kanalıymış. Beşinci sorunun doğru cevabı. Geçtik altıncı soruya. Altıncı soruyu okuyalım. Neolitik dönemde insanların yerleşik hayata geçmesinin temel nedeni aşağıdakilerden hangisidir? A şıkkı avcılık ve toplayıcılık. B şıkkı tarım ve hayvancılık. C şıkkı maden işleme. D şıkkı ticaretin gelişmesi. Altıncı sorunun doğru cevabı gelsin. B şıkkıymış tarım ve hayvancılık sorunun doğru cevabı. B şıkkı geçtik 7. soruya. Aşağıdakilerden hangisi iç göçün sonuçlarından birisi değildir? Biri değildir. A şıkkı şehirleşme oranının yükselmesi, B şıkkı kırsal bölgelerde yatırımların artması, C şıkkı trafik ve çevre kirliliği gibi sorunların ortaya çıkması, D şıkkı büyük şehirlerde suç oranının yükselmesi. Yedinci sorunun doğru cevabı gelsin. Kırsal bölgelerde yatırımların artması yani B şıkkı sorunun doğru cevabı. Sekizinci soruya bakalım. Demiryolu ulaşımının öneminin azalma sebebi nedir? A şıkkı diğer ulaşım sistemleriyle rekabet edememesi. B şıkkı hızlı trenlerin yaygınlaşması. C şıkkı rayların eski olması. D şıkkı demiryolunun uzun mesafeler için kullanılması. demir yolu ulaşımının öneminin azalmasının sebebini soruyor arkadaşlar. Neymiş? A şıkkıymış. Diğer ulaşım sistemleriyle rekabet edememesi sorunun doğru cevabı. 9. soruya bakalım. Aşağıdaki su yollarından hangisi Atlas Okyanusu ile Pasifik Okyanusu'nu birbirine bağlayan mühendislik harikası olarak kabul edilen bir kanaldır? A şıkkı Don Volga Kanalı, B şıkkı Panama Kanalı. C şıkkı Süveyş kanalı, D şıkkı Korint kanalı. Bu sorunun doğru cevabı nedir? Bakalım. 9. sorunun doğru cevabı Panama kanalı. B şıkkı sorunun doğru cevabı. Geldik 10. soruya. 10. soruyu okuyalım. Türklerin Orta Asya'dan göç etmelerinin en önemli nedenlerinden biri aşağıdakilerden hangisidir? A şıkkı deniz ticaretini geliştirmek istemeleri, B şıkkı iklim değişiklikleri ve kuraklık, C şıkkı tarıma dayalı ekonomiyi bırakmak istemeleri, D şıkkı göç ettikleri bölgelerde daha güçlü devletler olması. 10. sorunun cevabına bakalım. B şıkkı iklim değişiklikleri ve kuraklık. 10. sorumuzun doğru cevabı 11. soruyu okuyalım. Deprem hasar riski tespitinde aşağıdakilerden hangisi dikkate alınmaz? A şıkkı fay hatlarına olan mesafe, B şıkkı zeminin litolojik özellikleri, C şıkkı yer altı suyu seviyesi, D şıkkı deniz seviyesinden yükseklik. 11. sorunun doğru cevabı gelsin. Deniz seviyesinden yükseklikmiş sorunun doğru cevabı D şıkkı. 12. soruya geçelim. Sislerin oluşabilmesi için aşağıdaki koşullardan hangisinin sağlanması gerekmektedir? A şıkkı hava kütlesinin nemden yoksun olması. B şıkkı hava kütlesinin neme doyması ve sıcaklığın düşmesi. C şıkkı yüksek rüzgar hızının etkisi. D şıkkı hava basıncının artması. Gelsin bakalım sorunun doğru cevabı. B şıkkıymış sislerin oluşabilmesi için gerekli koşullar hava kütlesinin neme doyması ve sıcaklığın düşmesiymiş. B şıkkı sorunun doğru cevabı. 13. soruyu okuyalım. Deniz yolu ulaşımında bir limanın ticari açıdan gelişmesini en çok etkileyen faktör aşağıdakilerden hangisidir? A şıkkı kıyı uzunluğunun fazla olması, B şıkkı limanın art bölgesiyle bağlantısının güçlü olması, C şıkkı bölgede yoğun balıkçılık faaliyetlerinin yürütülmesi, D şıkkı deniz suyu sıcaklığının yüksek olması. 13. sorunun doğru cevabı gelsin. B şıkkıymış sorunun doğru cevabı. Limanın art bölgesi ile bağlantısının güçlü olması sorunun doğru cevabı. Alt tarafta açıklaması da var. Onu da okuyalım. Geçtik son soruya. 14. soru. Aşağıdakilerden hangisi sislerin oluşum şekillerinden biri değildir? A şıkkı cephesel sisler. B şıkkı radyasyon sisleri. C orografik yamaç sisleri. D volkanik sisler. Doğru cevap nedir bakalım. Volkanik sisler sorunun doğru cevabı. Videomuzun böylece sonuna geldik. İzlediğiniz, katıldığınız için teşekkür ederiz. Diğer derslerin videolarına da yine soru çözümü deneme sınavları oynatma listemizden ulaşabiliyorsunuz. Buraya tıkladığınızda diğer derslerde burada mevcut. Eksik olan dersler de çok yakında yüklenecek. Kanalımızı takipte kalın. Diğer videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Şimdilik hoşçakalın. Videomuzdaki gibi benzer sorulara Shopyer mağazamızdan da ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Burada e-kitaplarımız var. Shop yer mağazamızın linkini videonun açıklamalar kısmına bırakmış olacağız. Linke tıklayarak bu sayfaya gelip buradan istediğiniz dersi alabilirsiniz. Buradan Türk Dili ve Edebiyatı dersinin Soru Bankası kitabını alabilirsiniz. Seçmeli olan da var, din kültürü de var, inkılap tarihi de var. Ayrıca Türk Dili ve Edebiyatı dersinin uzun özetleri de burada var. Onları da alabilirsiniz. Uzun özetlere çalışıp daha sonra deneme sınavlarını da çözebilirsiniz. Sadece 55 TL'ye istediğiniz kitabı buradan alabiliyorsunuz. Türk dili ve edebiyatı dersinin tüm dersleri burada mevcut. Kitaplar e-kitap arkadaşlar. Kitabın üzerine tıklayarak satın alıyorsunuz. Hemen al diyorsunuz. Sadece şu alanları doldurup ödemeye geçe tıklıyorsunuz ve ödemenizi yaptıktan sonra Sadece 55 TL'ye kitabı satın alıyorsunuz. Ödemenizi yaptıktan sonra indir butonunu göreceksiniz. İndir butonuna basarak kitabın içeriğini hemen indirip çalışmaya hemen başlayabiliyorsunuz arkadaşlar. Hızlı bir şekilde kitaplara buradan ulaşabiliyorsunuz. İstediğiniz zaman istediğiniz yerde kitaplara çalışabiliyorsunuz arkadaşlar. Shopier mağazamızın linkini videonun açıklamalar kısmında bulabilirsiniz. Linke tıklayarak buradan istediğiniz kitabı alabilirsiniz arkadaşlar.